Ne yapmış? Sözel olarak ifade etmiş. Matematikte kesinlikle işi sayısal yazılıma çevirmemiz lazım. Yani bunu görüntüye çevireceğiz. Bazen denklem, bazen de burada olduğu gibi bölüm ifadesini yazacağız. Evet sevgili gençler, Hız ve Renk Yayınları Sayılar Soru Bankası'nın bölme konusuyla bugün birlikte olacağız. Bölme konusu bizim için bölme algoritması dediğimiz bir işlemin içeriğiyle alakalı. Burada kullanacağımız bilgileri sizlerle birlikte tanımlayacağız şimdi. Önce şuradan bir başlayalım. A, B, C, K pozitif tam sayılar olmak üzere pozitif tam sayılar kısmı vurgulayarak bir kez daha geçelim. Önemli. A bölü B bölüm C kalan K şeklindeki tanımlama. Görüntüyü ilkokuldan beri biliyoruz zaten bölme işleminde. Şimdi burada A dediğimiz ifadenin bölünen sayı olduğunu, B'nin bölen sayı olduğunu, C'nin bölüm, K'nın da kalan ifadesi aldığını yine çok geçmişten beri bildiğimiz ifadeler bizim için. Burada yapacağımız önemli olan işlem arkadaşlar bu bölme algoritmasının arkadaşlar denklemi. Bunu denklemleştireceğiz. Yani ne yapacağız? Bölünen sayı A eşittir bölenle bölümün çarpımı artı kalan. Biz buna bölmenin sağlaması diyoruz aslında yaptığımız işleme. Ve bu denklemi oluşturarak sorular üzerinde yorum yapmaya çalışacağız. Burada bu ifadeyi yazarken A'nın kesinlikle B'den büyük ya da eşit olması gerektiğini öncelikle vurguluyoruz. Kalanın sıfırdan büyük ya da eşit ama bölenden küçük. Yani 3'e böldüğümde 5 gibi bir kalan bulamam. 3'e böldüğümde eksi 1 gibi bir kalan da bulamam. 0 ile B arasında böldüğüm sayı arasında değer alacak. 0 olduğu zaman da tam bölünme dediğimiz bir ifadeye dönüştüğünü size söyleyebiliriz. Kalan eğer bölümden küçükse yani K küçük C ise burada B ile C'nin yerini değiştirebileceğimizi söylüyoruz. Burada ilk ikisi çok kullanacağımız ifadeler yani A büyük eşittir B, 0 küçük eşittir K küçüktür B kısmı çok kullanacağımız yeri alttaki istisna örneklerde kullanabileceğimiz bir bilgi olarak sizlere tanımlıyoruz. Peki dedik ki asıl işimiz denklemini kurmak. Bu denklemi kuracağız. Bazı sorularda da yorum yapmak için de işte kalanın bölenden küçük olması gerektiği ilgisini kullanmaya çalışacağız sizlerle. Peki kullanmayı deneyelim isterseniz birlikte sevgili gençler. BKS 1 şöyle bir örnekle tanımlamış bize. Bir bölme işleminde A'nın B ile bölümünden elde edilen bölüm 4, kalan 2'dir. Ne yapmış? Sözel olarak ifade etmiş. Matematikte kesinlikle işi sayısal yazılıma çevirmemiz lazım. Yani bunu görüntüye çevireceğiz. Bazen denklem, bazen de burada olduğu gibi bölüm ifadesini yazacağız. Ne yapmışız? A'yı B'ye bölmüşüz. Elde edilen bölüm 4, kalan da 2'dir demiş. Ne yaptık? Bölme işlemini yazmış olduk sevgili gençler. Peki bunu yazdıktan sonra ne yapacağız demiştik? Bunu hemen denklemleştireceğiz. Hadi denklemleştirelim. Bölünen yani A eşit olmak zorunda. Bölenle bölümün çarpımı yani 4B artı kalan. Ne yaptık? İfadeyi denklemleştirdik. Denklemleştirdikten sonra sorulacak şeye göre bazen değer vereceğiz. Bazen de arkadaşlar direkt cevaba ulaşacağız. Mesela burada direkt cevaba ulaşabiliyorum. Neden? Çünkü B'nin A türünden eşitini.
Yani B neye eşit diye sormuş. Bulduğum denklemde B'yi yalnız bırakmamı istiyor. Bunun için artı 2'yi önce karşı tarafa attım. A eksi 2 eşittir 4B'yi buldum. Her iki tarafı da 4'e böldüğüm an itibariyle A eksi 2 bölü 4 eşittir B görüntüsünü elde ettik. O zaman cevabın şu anda Adana olduğunu görebiliyoruz. İşimizin denklem yazılımı olduğunu vurgulayarak devam edeyim. Hemen ikinci soruya geçmek istiyorum. İkinci sorumuzda benzer bir şekilde bir A tam sayısının 6 ile bölümünden kalan B yine sözel vermiş. Hemen biz bunu bir görüntü olarak yazalım. A'yı 6'ya bölmüşüz. Bölüm B bölümünden kalan B'dir demiş sevgili gençler. Hemen şuraya yazalım kalanımızı. Kalanımız B. Bir C sayısının B ile bölümünden kalanında 3 olduğunu söylemiş. Buna göre B sayısı aşağıdakilerden hangisi olabilir diye sormuş. İlk yazılımımızda neyi biliyoruz? Kalan yani B kesinlikle 6'dan küçük olmak zorunda. Aynı şekilde neyi biliyoruz? Buradaki B'miz bölüm kesinlikle ve kesinlikle kalandan büyük olmalı ya da 3 küçük B olmalı. Aynı şeyi söyleyebilirim. Yani iki bilgiyi birleştirirsem şu an B'nin kesinlikle alacağı değerlerin 3 ile 6 arasında olması gerektiğini söyleyebiliyorum. Bizden de zaten B'yi soruyor soruda. Demek ki cevap 3 ile 6 arasında bir sayı. 3 ile 6 arasında olan tek şıkkımızın Ceyhan olduğunu görebiliyoruz. Bu soruda ise kalanın bölenden küçük olma zorunluluğu ifadesi karşımıza geldi. Bu bilgi bizim için soruyu çözdürdü diyebiliriz. Peki duraksamadan devam ediyorum. BKS 3 ne sormuş bize? Bölümleri kendisi vermiş, dikkat edin, bu kez sözel olarak ifade etmemiş ki edebilirdi. Bunu sözel olarak anlatır, bunları ben yazabilirim yukarıda yaptığımız gibi. Yukarıdaki bölme işlemlerine göre C'nin A türünden eşit aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Ben bölme işlemini görür görmez hemen denklemleştirmek aklıma geldi. A eşittir 3B artı 2 diyerek bunu denklemleştirdim. Bu dursun. Aynı şekilde yan taraftaki ifadeyi denklemleştireyim. Burada da B eşittir 5C artı 1 diyerek bunu denklemleştirdim. Şimdi iki bilgiyi kullanarak soruna yanıt vermeye çalışacağım. Ne istiyor bizden? C'nin A türünden. Denklemlerimde B'ler var dikkat ederseniz. Ne yapalım? B'leri yok edelim. Nasıl yok edeyim? Yerine yazma dediğimiz bir metot gereği. B gördüğüm yere 5C artı 1 yazarsam. Hemen yazıyorum. Nerede? Burada. A eşittir 3 çarpı B yerine 5C artı 1'i yazdım. Bir de artı 2'miz vardı. Ve düzenleyip sorunun cevabını bulmaya çalışacağım. 3 üzerine dağıttım. A eşittir 15C artı 3. Bir de artı 2'miz vardı. Yani artı 5. Artı 5'i karşı tarafa attım. A eksi 5 ve 15'e bölüp C'yi yalnız bıraktım. Ve benden istediği şey de buydu zaten. C A türünden neye eşit? C A türünden A eksi 5 bölü 15'e yani A şıkkına eşit olduğunu görebiliyorum. Yine aynı şekilde denklemleri kullanarak sevgili gençler sorunun cevabına ulaşmış olduk. Şimdi BKS 4'ü yorumlamaya çalışacağız birlikte. Bir yorum sorusudur. Bu yorum sorusunda neyi yorumlayarak birlikte gidelim? 8 6A 3 basamaklı bir sayı olmak üzere. Biz bunu 6'ya böldüğümüzde 144 kalanını bulmuşuz. Kalan kısmında nokta noktalar var. Yani kalanın ne olduğunu bilmiyorum aslında. Ama bildiğim bir şey var ki hemen biz bu adamın 80 6A şeklinde 860'lı bir sayımızmış burası. 6 çarpı 144. Bir de kalanım gelecek. Şu an kalanın ne olduğunu bilmiyorum. Hemen denklemleştirdim yine. Bu denklemlere göre diyor ki A aşağıdakilerden hangisi olamaz? Normalde bu ikisini çarptığım an itibariyle sevgili gençler 864 gibi bir ifade olduğunu artı kalan olduğunu söyleyebilirim. Kalan olduğuna göre burada ifadenin hangi değeri alamayacağını bir görelim. Neyi yorumlayabiliyorum sayıda? 864 artı kalan. Demek ki sayımız 864 ya da çünkü kalan 0 olabilir. 0 olursa 864 olur. 864'ten büyük bir değer almalı. 864'ten büyük bir değer alacağına göre demek ki A3 olamaz. O zaman 863 olur ki bu mümkün değil anlamı taşıyabilir. Yine bölmenin kuralını, denklemini oluşturduk ve denklem üzerinden bir yorum yaptık. Benzer bir şekilde BKS 5'e baktık. BKS 5'te de yine bir bölme işlemi vermiş. Bölme işleminde şu anda bölüm yok. X olsun diye başlayayım. Buranın ne olduğunu bilmiyorum. Denklemini kurayım. A, B, C 9 dediğim 4 basamaklı sayı 16 çarpı X artı DE gibi bir görüntü elde edecek bize. Burada yapacağımız yorum sevgili gençler şu olacak. A, B, C 9 sondaki 9 olduğu için kesinlikle tek bir sayı. 16 çarpı X. 16 ile çift bir sayıyla bir şeyi çarptığım zaman sonucun çift olacağını biliyorum. O zaman çiftle neyi toplarsam sonuç tek çıkardan öncelikle DE'nin kesinlikle ve kesinlikle tek bir sayı olması gerektiğini yorumlayabiliyorum. İlk yapacağımız şey oradaki 9'un ve 16'nın verilme sebebi aslında bizim için DE'nin tek olduğunu bulmak. Bunu bulduktan sonra neyi yorumluyorum? Kural 2. Kalan kesinlikle bölenden küçük olmak zorundaydı. Yani DE dediğim sayı kesinlikle 16'dan da küçük olmak zorundaydı. O zaman bulduğum iki bilgiyi birleştirirsem demek ki DE dediğim sayı 16'dan küçük, iki basamaklı ve tek bir sayı olacak. Bunu sağlayan değerlerin 11 olabilir, 13 olabilir, 15 olabilir olduğunu söyleyebilirim. Ve bizden istediği şey zaten bu üçünün toplamıymış. Üçünün toplamının da 39 ettiğini görebiliyoruz. Şimdi ise BKS 6'ya baktığımız an itibariyle burada da değişik bir tanımlama yapmış. Yine ÖSYM'nin çok sevdiği soru kalıplarından bir tanesi. Bir tanımlama veriyor gençler ve bu tanımlamayı sizin yorumlamanızı istiyor. Biz de yorumlamaya çalışalım birlikte. Bir A sayısının B ile bölümünden kalan C ise bu sayıya BC sayısı. B ile bölümünden kalan C ise BC sayısı denilir diyor bize. Buna göre iki basamaklı en büyük 9 2 sayısı. Yukarıdaki tanımdan hemen şunu anlıyorum ki 9 ile bölümünden kalan 2 olmalı. 9 ile bölümünden kalan 2 olan sayılar 9'un katının 2 fazlası demek. Yani bahsettiği sayının x diyecek olursam eğer bu x'in ben 9k artı 2 şeklinde bir sayı olması gerektiğini yorumlayabiliyorum. 9 ile bölümden kalan 2 anlamından. 9 2 sayısı ile neydi? En büyüğünü soruyordu bize. O zaman k'ya değer vererek hadi en büyüğünü bir bulalım isterseniz. K'ya 10 değerini verdiğim zaman en büyük sayının 92 olduğunu 11 verirsem 3 basamaklı oluyor. 2 basamağa geçiyorum, 11 değerini veremiyorum. O zaman bu koşulu sağlayacak en büyük değerim 92. En küçük 9 2 sayısı. Yine 9 ile bölümden kalan 2 demekti. Yine 9K artı 2. Bunu iki basamaklı en küçük hale getirmek için yapacağım şey neydi sevgili gençler? K'ya bu kez de 1 vermek olacak. Dolayısıyla sayının, bahsettiği sayının 9 artı 2'den dolayı 11 olduğunu size söyleyebiliriz. O zaman yukarıdaki tanımlamayı sağlayan en büyük sayım 92, en küçük sayım da 11. Bizden istediği şey neydi arkadaşlar? Bunların toplamı 92 ile 11'i toplarsam cevabın C 103 olacağını söyleyebilirim. Güzel bir sorumuz, tam bir ÖSYM tarzı. Yukarıda bir bilgi tanımlayacak ve bu bilgiye göre sizden bazı bilgiler isteyecek şeklinde ÖSYM'nin özellikle son yıllarda çok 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 sevdiği soru kalıplarından birisi olarak karşımıza gelecek. Şimdi BKS 7'miz ise yine yeni nesil uygulamalardan bir tanesi. Bir hikaye anlatacak bize. O hikayeden de bazı çıkarımlar yapmamızı isteyecek. Hadi birlikte okuyalım ve bu çıkarımları yapmaya çalışalım. Seyfi öğretmen dersinde bir etkinlik için yukarıdaki şekilleri çizerek aşağıdaki tanımlamaları yapıyor. Şekil 1 ve şekil 2'de iki farklı ok, sağa ve sola olmak üzere iki farklı ok tanımlanmış. Şekil 1'de 7 tam sayının toplamı A, bu sayıların ortancasının 7 ile bölümünden kalan da B'dir demiş bize. Şimdi 7 ile bölümünden kalan B olduğuna göre bu ne anlama geliyor arkadaşlar? 7'nin bir katının B fazlası gibi bir ifade bizim için. Aynı şekilde ardışık 9 çift sayının toplamı C, sayıların ortancasının 9 ile bölümünden kalan da D'dir. Buna göre şimdi şunu birlikte tanımlayalım. Sola doğru olan oktan başlayalım öncelikle. 7 üzeri 2020 artı 840. Bunun sonucunun M çıktığını söylemiş bize. Buradaki B kalandı hatırlarsanız. Bizden kalanı bulmamızı istiyor. Peki A'yı nasıl bulmuştuk? 7 tane tam sayının toplamı olarak tanımlamıştık. O zaman 7 tane tam sayının toplamı şu anda 7 üzeri 2020 artı 840. Ortancayı nasıl buluyorduk sevgili gençler? Daha önceki videolarımızda tanımlamıştık ortancayı bulmayı. Ne demiştik? Sayı adedine böleceğiz. Neyi? Toplamı. Toplamı sayı adedine bölüyorum. O zaman ne yapacağım burada? 7 üzeri 2020 artı 840'ı 7'ye bölerek önce bir ortancayı bulacağım. Bu da benim için 7 üzeri 2019 artı 120 olacaktır. İşte ortancamız bu. Buna göre ortancayı tanımladık. Bizden istediği şey bunun ortancanın 7 ile bölümünden kalanı istiyordu. Yani 7 üzeri 2019 artı 120'nin 7 ile bölümünden kalanı. Şimdi 7 üzeri 2019 zaten 7'ye tam bölünebilen bir kısım. Yani bu kısmın kalanı 0. Benim burayı düşünmeme gerek yok. O zaman buradaki cevabım 120'nin 7 ile bölümünden kalandır. 120'yi 7'ye böldüğümüzde 17 kere 7'nin 119 olduğunu, yani kalanın 1 olduğunu söyleyebilirim. Demek ki buradaki m dediğim sayımın 1 olduğunu buldum. Benzer bir mantıkla da şimdi diğer taraftaki oku tanımlamaya çalışayım size hemen. Neydi sevgili gençler? Toplamın 9 tane çift tam sayının toplamı demişti bize. Hemen toplamı adede bölüyorum. Ortancayı buluyorum öncelikle. Yani 9 üzeri 2020 artı 1080'i 9'a bölüp önce bir ortancayı tanımlıyorum. Bu da bizim için 9 üzeri 2019 artı 120 gibi bir sayı gelecektir. Diyordu ki bize ortancanın 9 ile bölümünden kalan da D ki aradığım şey zaten bu sayı bizim için. N'yi arıyorum. Dolayısıyla ne yapacağım arkadaşlar? 120'yi 9'a bölüp kalanı bulacağım. 120'yi 9'a böldüğümüzde ki bölme kuralları gereği 9 ile bölme rakamları toplamı demekti. 120'nin rakamlarını toplarsanız 3 kalanını verdiğini görebiliyorsunuz. Demek ki n dediğim sayımız da 3'müş. Bizden istediği şey m artı n, yani 1 artı 3. O zaman cevabım 4 olmalı der ve sorunun cevabını ulaştırabilirim. Evet, bu videomuzda arkadaşlar sizle birlikte bölme algoritmasını işledik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere diyoruz. Takip etmeyi ve abone olmayı unutmuyoruz.